أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم، استعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله aleyhi ve sellem sumu tasihhu. Evet, Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Yine bir mübarek Ramazan-ı Şerife İnşallah bu akşam güneşin batmasıyla idrak etmiş olacağız. İnşallah. Ramazan on bir ayın sultanı. Neden? Çünkü Allah'ın rahmetinin kullarına en bol yağdırdığı bir ay. Rabbimizin rahmeti zaten geniş. Fakat öyle ulu, öyle yüce bir Rabbimiz var ki bize böyle rahmet etmek için, rahmet yağmur, rahmet yağmurunu üzerimize yağdırmak için sanki dersin bahane arıyor, sebep arıyor. Onun için mübarek aylar koymuş, mübarek günler koymuş. Her ayda belirli mübarek günler var ama bir ay var, hepsi mübarek, baştan sona. İşte o Ramazan-ı Şerif. Neden peki mübarek oldu Ramazan-ı Şerif? Allah neden mübarek kıldı bu ayı? Bu ayı bize oruçla neden emretti? Bakın, irade-i ilahiyeyi, yani Allah'ın sünnetini ve muradını iyi anlamamız lazım. Biz eğer güzel bir kul isek, bizim güzelliğimiz ancak ve ancak Allah'ı tanımaktan gelir. Rabbini tanıyor musun, tanımıyor musun? İradesini biliyor musun, bilmiyor musun? Adeti nedir benim Rabbimin? Rabbimiz nerede çok merhamet eder? Nerede kuluna çok acır? Nerede kızar? Bunları iyi bilmek lazım. Allah'ın bir sünneti var. Nedir?
Gökten bir ulu kelam indirecekse eğer Rabbimiz Subhanahu ve Teala o kelam o kulun kalbinde yer edecekse o kulun beşeriyet dediğimiz yani insani ihtiyaçlardan mümkün mertebe kendini geri çekmesi lazım. İşte onun için ne emretti? Hazreti Musa'ya Tevrat'ı almadan önce otuz gün oruç tut diye emretti. Allah Celle Celaluhu. Kelamımı almadan önce oruç tutacak. Ondan sonra İsa Aleyhisselam zaten tamamen oruçlu hayatını geçiren birisiydi. Öyle. Davud Aleyhisselam zaten bütün ömrü boyunca bir gün oruç tutup bir gün tutmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise kelam-ı kadim kalbine nazil olmadan önce <coughs> kendi şehrinden çıkıp dağda bir mağaranın içerisine gidip orada ibadetle meşgul oluyordu. Az bir azık ile. İşte Rabbine yakınlık istiyorsan, Allah'ın kelamı kalbinde çınlasın istiyorsan, ha şu keyfini, şu dünyevi isteklerini kısacaksın mümkün mertebe. Onun üzerine kitabın en harikası, kelamın en müthişi Allah Habibinin kalbine nazil eyledi. Kadir gecesinde. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin içinde bulunduğu bir aya Allah komplesine bereket indirdi. Komplesini bize oruç tutturuyor ve bütün günlerinde bize rahmet yağdırıyor. Halbuki o kelamın indiği an belki on saniyedir, belki otuz saniyedir. otuz saniyelik bir mübarek anın bereketini kıyamete kadar, zaten on iki ayda var bu da. Kıyamete kadar hususan en bol yağdırdığı Ramazan ayında bize veriyor. <coughs> Onun için o ayda bir kere oruç tutacaksın mutlaka ki o bereketi, o Allah'ın ikramı kalbine otursun. Onu hissedesin. Önce oruç. Orucu tuttuktan sonra kelama kulak ver. Kelamı kadime kulak ver. Ramazan'da biliyorsunuz mukabeleler başlar. Bu mukabele kimden kaldı bize? Kimden kaldı bir sünnettir bu? Cebrail aleyhisselam gökten iniyordu. Resul-i Ekrem ile sallallahu aleyhi ve sellem mukabele yapıyorlardı. Oradan kaldı bu sünnet.
Onun için Müslümanlar elhamdülillah camilerde buna dikkat ediyorlar. Oruç tutup Kur'an-ı Kerim'i okuyup ve en önemlisi de Kur'an-ı Kerim'i anlatan, Kur'an ilmine vakıf insanlardan Kur'an'ı dinlersek eğer, Rabbimiz kalbimizi yüceltecektir. Kalbin yücelmesi ne demektir? Anlayamadıklarını anlama kabiliyetine ermesi demek. İnsanın hassesi budur kardeşim. Biz çok yiyoruz diye, çok güzel yiyoruz diye üstün değiliz. Çok harika konuşuyoruz diye de üstün değiliz. Çok koşan, çok yürüyen, çok çalışan. Hayır, bunların hiçbirisi bizi üstün kılmadı. Bütün varlık aleminin bizi sultanı yapan, düşünen bir varlık olmamızdır. Düşünüp de Rabbinin yüceliğini idrak etmek senin vazifen. Bizim vazifemiz. Kıldığımız namazlar da bunun için, yaptığımız zikirler de bunun için, tuttuğumuz oruçlar da bunun için. Bunu yap, sonra Allah'ın kelamına kalbini ver. Bak, o kalpte neler yeşerecek ondan sonra. Anlamadığın neleri anlamaya başlayacaksın. O güzel gördüğün şeyler, o dünyalık, onların çirkinliğini görmeye başlayacaksın. Geçiciliğini idrak etmeye başlayacaksın. İçinden bir ses haykıracak. Diyecek ki yahu sen bunlar için mi yaratıldın? Kalp bu hale alacak yani. Ama sen kendini Allah'a verirsen, Allah'a verirsen Celle Celaluhu, oruç tutarsan bizi engelleyen iki tane düşmana çok sert bir set çekmiş oluyorsun. Kim onlar? Nefs ve şeytan. Bunlar Allah Celle Celaluhu imtihan için bize koymuş, bizi sapıtmak için çalışırlar. Şeytan geldiği vakitte Eûzü Besmele çekersin, Kur'an okursun, abdest alırsın, camiye girersin ve özellikle Allah'ın has kulu, imanlı kulu, onun yanına gidersin, şeytan sana yaklaşamaz. Peygamberin yanına gittin mi şeytan sana yaklaşamaz. Hazreti Ömer gibi sahabinin yanına gittin mi yaklaşamaz. Allah'ın evliyasının yanına gittin mi yaklaşamaz. Onlarda olan manevi heybetten yaklaşamaz. Ama nefs var ya nefs. Onu terbiye etmek zordur. Sen evliyanın yanına gitsen de nefs seni uğraştır. Ya kalk biraz çık dışarı, biraz hava al, biraz şöyle yap böyle yap deyip şeytanın yanına doğru çeker seni. Nefsi en güzel terbiye eden şey nedir? Aç kalmaktır.
Kendini aç bırakmaktır. O zaman nefsin, nefs dediğimiz içindeki keyfi duyguların isteğinin gücü. Bu keyfi duygular aç kaldıkça aşağı düşüyor, zayıflıyor o istek. Kadın isteğidir, yemek isteğidir, gezmek, tozmak isteğidir. Bunların hepsi aç bıraktığın zaman nefsi aşağı düşüyor. Aşağı düştüğü vakitte işte o zaman ruh kuvvetlenir. Ruh kuvvetlendiği vakitte Allah'ın kelamındaki nuru hissetmeye başlar. Çoğu insanın maalesef dünyaya çok aşırı tabi oldukları için ruhları, kalpleri, onun için nasihati ne duyar ne dinler. Allah'ın kelamını, ayetini kalbine koyamaz. Aklı fikri YouTube'da bir videodur, yok oyundur, yok şudur, yok budur. Ondan kendini alamıyor, çekemiyor. Aynen bir uyuşturucu müptelalığı gibi. Takılmış oraya. Oruç tut. Kendini kurtarmak istiyorsan. Oruç tut. Ondan sonra Allah'ın kelamını hakkıyla anlatan bir candan dinle. Nasıl kalbindeki değişiklik göreceksin. Orada aldığın hazzı, lezzeti, bereketi hiçbir şeyde bulamayacaksın. Allah'ın kelamındaki, Allah'ı tanımaktaki. İşte oruç tutmanın çok ulvi insana faydaları var. Bu anlattırılanlar en ulvi tarafıydı. Bunun haricinde de tabi Resul-i Ekrem'in buyurduğu sallallahu aleyhi ve sellem sumu tasihhu. Herkes hasta bugün, neden? Çünkü haddinden fazla yiyor. Haddinden fazla yiyor. Olur olmadık her şeyi yiyor. Doğal olanı bırakıyor, suni olanı yiyor. Hazır olanı yiyelim, tamam mı? Hiç uğraşmayalım, ekmeyelim, biçmeyelim. Elimize hazır konsun hepsi. Hazır koyanların hepsi de zaten şey, para kazanmak için bu işi yaptıklarından dolayı yamuğunu da koy, çürüğünü de koy, bozuğunu da koy, hasta eden de koy. Açın interneti bakın. Yani şöyle Allah'tan korkan, işinde usta olan doktorların hepsi, hekimlerin hepsi ne diyor? Kapalı gıdalardan yemeyin. Yemeyin. Hasta olacaksınız. Bu böyle. Hasta edecekler sizi yani. Resul-i Ekrem işte bin dört yüz sene önce bize söylüyor. Diyor ki sumu, oruç tutun, tasihhu, sıhhat bulun. Hastalıkların çoğu çok yemekten çünkü. Az yiyin, öz yiyin, bak kaliteli yiyin ama az yiyin.
Az yiyin, kaliteli yiyin. O sizi tutar Allah'ın izniyle. Biz ne, ne yapıyoruz? Ne gelirse önümüze yiyoruz. Ya o mide de senin arkadaş. Atıyorsun devamlı, gönderiyorsun içeriye, gönderiyorsun içeriye de tutabilecek mi içeride bakalım? Rahat ettirecek mi seni yediklerin? on bir ay boyunca aslında biliyor musunuz? Efendimizin sünneti pazartesi, perşembe oruçları var. Biraz önce dedik Allah'ın en sevdiği oruç Davut Aleyhisselam'ın orucu, bir gün tutup bir gün tutmamak var. Eyyam-ı biz denilen işte ayın on dört, on üç, on dördü, on beşi oruçları vardır ki o oruçları tuttuğunuz zaman Efendimizin bu ümmetine hususen büyük ikramları var Rabbimizin. Bir güne on gün yazar Allahu Teala. Üç gün tuttuğun zaman bir ayı tamamen tutmuş sevabını alıyorsun. Efendimiz böyle öğretti. Bütün seneyi oruç tutmuş sevap alırsın yani. Bunları yapmamız lazım ama biz tamamen onları unutuyoruz. Hadi onları unuttuk diyelim ama Allah'ın farz kıldığı bu oruçlar ki Adem babamızdan bu yana Ramazan oruçları vardır. <coughs> Onun için hepimiz ki biz Kur'an sahibiyiz. Allah'ın kelamı Celle Celaluhu hepsi güzel. Tevrat da güzeldi, Zebur da güzeldi, İncir de güzeldi. Adem babamıza, babamıza inen on sahife, İbrahim Aleyhisselam'a inen sahifeler, Şit Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a inen sahifeler vardı. Yüz sahife diye geçiyor onlar. Hepsi güzeldi ama hepsinin sultanıdır Kur'an-ı Kerim. Allah onu bize verdi Celle Celaluhu. Onun için geçmiş ümmetlerin hepsi oruç tutmamış olsa bile bizim mutlaka tutmamız lazım. Çünkü en yüce kelamın sahibiyiz. Öyle ki kimse değiştiremez, kimse onun gibi bir ayet dahi söyleyemez. Öyle bir müthiş kelam ve bir kelam ki kıyamete kadar olan her şeyin sırrını içinde taşıyor. Bereketin içinde taşıyor. Okunan her kelimesi değil, her harfine Allah sevap yazıyor. Subhanahu ve Teala ve de hepsinin içerisinde sırlar, türlü hikmetler gizlemiş. Biz kıyamete kadar okuyacağız, kıyamete kadar alimler onun sırlarını açıklayacak, bitmeyecek. Öyle bir kitap. Allah onu bize vermiş. Yapmamız gereken her zaman onu baş tacı etmek. Ama, ama diyelim ki diğer aylarda biraz gafil davrandık, kalbimize koyamadık, anlatanları kalbimize dinleyemedik. Bu ay Allah'ın rahmet ayıdır Celle Celaluhu. Ne yapalım? Bu Kur'an ayında oruç tutup nefsimizi önce bir aşağı indirelim, kalbimiz, ruhumuz bir hava alsın. Bir teneffüs etsin, bir rahata ersin, güç bulsun, kuvvet bulsun. Sonra Allah'ın kelamı gelsin oraya konsun inşallah. O kalp Allah'ın kelamıyla yoğrulduğu zaman Rabbini tanıyan bir kul olur. Ondan güçlüsü, ondan kuvvetlisi, ondan nurlusu yoktur.
Yoktur. Bu ay bunun için mübarektir. Onun için ne orucundan ne de Kur'an'ından mahrum kalmayalım inşallah. Allah bu ayı öyle bir rahmetle donattı ki Efendimiz aynı bu şekilde hutbeye çıktı bir gün. Amin dedi. Amin, amin, amin üç defa. Aşağı indikten sonra sordular. Niye öyle dediniz ya Resulallah? Dedi ki Cibril Emin geldi bana dedi. Dua etti üç tane, onlara amin dedim. O üç duanın birisi neydi biliyor musunuz? Ramazan ayı girip de kendi günahlarını sildiremeyenin, o kadar kolay ki yani Ramazan'da günahları sildirmek. O kadar basit. Bak şimdi gündüzünü oruç tuttuk Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Gece teravihimiz var. Teravihi kıldın, geceyi ihya ettin. Sonra oruca kalkacaksın. Şeye yani sahura kalkacaksın. Sahura kalktığın vakitte elini yıkayacaksın zaten sofraya oturmadan önce. Bir hemen abdest al o vakit. Sofraya oturmadan önce iki rekatta teheccüd namazına niyet et. Sahurunu yaptın, sabah namazını cemaatle kıl. Bütün Ramazan'ı ihya etmiş oluyorsun Allah'ın izniyle. Gecesiyle gündüzüyle yani. Gecesiyle gündüzüyle. Diyor ki o kadar kolay ki Ramazan'da kendini affettirmek. Sahura kalk, o seher vakti, Allah'ın duaları çokça kabul edeceği vakit. Ramazan ayetini söylerken zaten Kur'an-ı Kerim'i açın bakın Bakara suresinde. Şehru Ramazan ellezî diye başlayan ayetin hemen alt ayetinde Allah diyor ki وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım benden soruyorlarsa ben onlara çok yakınım. Birisi bana dua ettiyse duasını hemen kabul ederim. Müjde Allah'tan Celle Celaluhu. İşte o kadar kolay ki onun için Cebrail bana dedi ki Ramazan gibi bir müthiş ay gelip Allah bütün rahmet bulutlarını yayıp yağmurları bol bol yağdırırken, günahları külliyen silerken bir kul tembellik yapıp bir defa bile secde edip Allah'a affet beni ya Rab demediyse burnu yere sürtürsün dedi. Ben de amin dedim diyor Resul-i Ekrem. Bu kadar tembellik mi olur? Rabbin seni affetmek için bu kadar, bu kadar rahmet bulutlarından yağmurlar yağdırırken sen ille beni affetme dermiş gibi tembellik yaparsan burnun yere sürtünsün dedi Cebrail. Ben de amin dedim diyor Resul-i Ekrem. Onun için bu ay rahmet ayı, bu ay mağfiret ayı. Allah Celle Celaluhu tembellerden eylemesin bizi. Güzel bir şekilde ihya edelim. Rabbimizin müjdelerine nail olalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu.